Canik Hasan Doğan Spor Salonu'nda oynanan Türkiye Kadınlar Basketbol 1. Ligi 21. hafta müsabakasında evinde kümede kalma yolunda önemli bir maça çıkan Canik Belediyespor konuk ettiği Orman Gençliği 83-74'lük skorla mağlup oldu. Aldığı mağlubiyetle ağır bir yara alan Canik Belediyespor 15. yenilgisini aldı. Maça istediği gibi başlayamayan ev sahibi ekip Canik Belediyespor ilk devreyi 47-35 geride tamamladı. İkinci yarıda ise rakip karşısında toparlanan turuncu siyahlılar 3. periyodu 59-56 önde kapadı. 4. periyotta ise her iki takım karşılıklı sayılarla üstünlük kurmaya çalıştı. Periyodun son dakikalarında oyunun kontrolünü kaybeden Canik Belediyespor rakibine 83-74'lük skorla mağlup olarak önemli bir haftayı yenilgiyle tamamladı.